Ya tabii ki yani herkes Ulaş'ın da söylediği gibi yani sokakta 10 kişiye sorsan sadece Trabzonsporlulara değil diğer takım taraftarlarına da sorsan şampiyon bir takım nasıl bu hale gelir diye hataları tek tek sıralar. Yanlış transferler der. İşte hocanın oynattığı futbol der. Bir sürü şeyler söyleyebilir ki hepsinin doğruluk payı var ama yıllardır şunu görüyorum ben: Trabzonspor doğru hoca ya da doğru olmayan bir hoca ile bile 5 yılda bir şampiyonluğu oynayacak bir kadro oluşturabiliyor. Bu yine olacaktır ama en önemli kazanım şu oldu şampiyonluktan. Hani Trabzonspor bir daha şampiyonluk yüzü göremez algısı ortadan kaldırıldı. Yani Trabzonspor artık uzun yıllar beklemez şampiyon olmak için. Belki Abdullah Avcı tekrar 1-2 yıl sonra döner, iyi bir kadro kurulduktan sonra bu takımı tekrar şampiyon yapar. Ama şampiyon olmakla işlerin bitmediğini gördük. Şampiyon oldun, borcun Ahmet Ağaoğlu göreve geldiğinde 900 küsür milyon borcu vardı Trabzonspor'un. Şu anda 3 milyar liranın üzerinde borcu var. Ha diyeceksin ki diğer 3 büyüklerin de borcu arttı. Doğru, arttı. Artmaya da devam edecek hepsinin. Yani şimdi Galatasaray şampiyon oldu. Erden Timur Sportif AŞ Başkan Vekili şunu söyledi. Tarihin en düşük şampiyonluk gelirini elde ettik. Yani o da kurtarmıyor ama doğru yapılanma çok önemli. Yani doğru yapılanma ne? Kendi futbolcunu kendin yetiştireceksin. Bugün Bjelica'ya baktığımda çok umutlandım. Benim için maçın sonucu çok önemli değil. Hatta yani bu Bjelica, hani Şenol Güneş için derdik bunu ama Bjelica Üniversitesi gibi bir durum ortaya çıkacak. Demek ki gençlere bu şansı verecek. Hazırlık kampında da verecek. Ligde yarışırken de verecek. İşte Arif Boşluk artık ilk 11 oynayacak duruma geldi. Muhammed Taha Tepe'ye aslanlar gibi kalecilik yapmaya başladı. Kurtarışlarını, refleksini, o kumaşı gördük. Yani Trabzonspor her yıl 2-3 tane oyuncu çıkarabilirse en azından para da kazanmaya başlar. Futbolcu satacak duruma da gelir. Burası çok önemli. Diğeri de şu, şampiyon olabilmek için sadece güçlü kadro kurmak yetmiyor. Galatasaray bu sene şunu yaptı. Bu kadar başarılı olmasının perde arkasında camianın dinamiklerini harekete geçirdi. Hep şu vardı Galatasaray'da işte liseliler, işte kaşkollular diye bir ayrım vardı. Hepsini birleştirdi. Camianın ileri gelenlerini birleştirdi. Burada Trabzonspor da çok büyük bir camia. Camia birleşmeli. O birleşimi tekrar sağlamalı. Hocaya destek verilmeli. Başkana Ertuğrul Doğan'a tabii ki destek vermeleri lazım. Ki şu kısa sürede Bjelica'nın oynattığı o futbol taraftarı mutlu etti aslında. Yani tamam bugün maç kaybedilmiş olabilir ama hep şunu gördük. Abdullah Avcı'nın şampiyon olduğu dönemde bile Trabzonspor hani kontrollü oyun, sabırlı oyun, Şimdi çılgın bir oyun oynuyor. Bir oyun oturtmaya çalışıyor. Oyuncular zevk alarak oynuyorlar. Önde çok çoğalıyorlar. Pozisyona giriyorlar. Evet, gollüyorlar tabii bu işin. Ya bugünkü kadroyu tabii ki değerlendirirken hani bu kadar işte 2000 sonrası doğumlu 6 oyuncu, sonradan giren 2 oyuncunun ilk defa oynaması, bunlar güzel şeyler. En azından altyapı artık altyapıdaki oyuncular şunu düşünecek. Yani bizde öyle bir hoca var ki gözüne girebilirsek bizi A takımı alır, oynatır. Yani Trabzonspor ezberleri bozan bir hocaya sahip. Tabii ki zor, artık şampiyon olmak kolay değil. Çünkü az önce sen söyledin. Yani üç büyüklerin hepsi de seneye şampiyonluk favorisi.
Şimdiden adaylar yani.
Tabii yani Trabzonspor'un tabii aynen zaten puan ortalaması olarak zaten şampiyonluk ortalamasını geçti üçü de.
Formaları değil bu defa. Performansları ve oyuncu kaliteleriyle adaylar. Yoksa doğal aday dört büyük zaten, onu anlatmadım. Evet.
Öyle baktığında Trabzonspor iyi yapılanma ile birlikte sezona iyi futbol oynarsa önümüzdeki birkaç yıl sonra yine şampiyon zirvenin eteklerinde dolaşması yeter 1-2 yıl Trabzonspor'un. Sonrasında yine Abdullah Avcı ya da Bjelica'yla kim olursa yine şampiyon olur. Ama dediğim gibi doğru yapmak zorunda. Panik transferler yapmamalı. Çok para da harcamamalı Trabzonspor. Hani evet şimdi bütçede kadro maliyetini düşürüyorlar akıllıca. Bence de akıllıca. Ama bir taraftan da yani transferleri yaparken daha çok herhalde Ulaş da çok iyi bilir. Hani bonservis harcaması yapmadan sözleşmesi bitmiş oyuncuları fırsat transferlerine yönelecek. Kiralık da çok tutmadı. Kiralık dışında sözleşmesi bitmiş oyuncular transfer edeceklerdir. Hocanın söylediği 6-7 oyuncu diyor. Bekler hariç her mevkiye transfer yapacaklarını söylediler. Hani kalede tabii ayrı. Uğurcan giderse ancak transfer yapabilirler oraya. Ama ben Trabzonspor'dan en azından Bjelica döneminden şunu gördüm. Hoca araştırıyor. Geometri hoca, bir geometri öğretmeni gibi arayış içinde kafa yoruyor. Her oyuncudan ne alabilirim diye bakıyor. Ezber bozan bir teknik direktör. Yani ben teknik direktör seçiminde şu an için bir hata görmüyorum. Ki zaten sezon kaybedilmiş, bütün hedeflerden uzaklaşmış olduğu için hoca bütün oyuncuları deniyor. Yani en büyük kazancı da Dorukhan ve Serkan Asan olur. Yani şu an o sezon boyu kullanamadığı iki oyuncu da yeni transfer gibi olacak. Hep birlikte göreceğiz. Bugünkü oyunda bile zaman zaman iyi oynadı Trabzonspor.
Ya Dorukhan 11 oyuncusu olur da Serkan Asan rotasyona bu oyunuyla giremez.
Tabii rotasyon için.
Bu oyunuyla giremez abi.
Hani bek transferini belki o yüzden de yapmayı planlamıyor hoca herhalde. Yani Her mevkiye transfer yapacaklar ama bek ve kaleyi ben düşünmüyorum yani Uğurcan gitmediği sürece.
Transfer döneminde gözler Trabzonspor'da olacak. Onu da konuşacağız. Reha Hocam, bu sezonki performansı Trabzonspor'un ekranda. Geçen seneyi ben size hatırlatayım, siz biliyorsunuzdur da. 81 puan hocam. Üstelik son 5 maçta 2 beraberlik, bir mağlubiyeti var ve düşüş yaşadı Trabzonspor. Çok daha fazlası olabilirdi. Bu sene ise 57 puanla bitirdi Trabzonspor sezonu.
Galatasaray kaç puanda? 88.
Evet.
31 puan fark var. Geçen senenin şampiyonu bu seneki şampiyondan 31 puan fark yok. Yaklaşık 10 maç.
Evet.
Bu anormal bir şey. Yani bu böyle Anadolu takımları olur da şampiyon vesaire hani bu fark hani yiyebilir. Ama büyük camialarda böyle bir fark kolay kolay oluşmaz. Yani Trabzonspor sezon başı zaten hepimizin bildiği gibi burada da dile getirdik. Bütün sezon yapılanma doğru değil. Ya yapılanması A'dan Z'ye yanlış. Yani bir şey madem öyle yolluyorsan, gidiyorsa onu aratmayacak oyuncu alman gerekir. Bunları yapmadı. Trabzonspor şampiyonluğu paylaşamadı ya. Ben yaptım, sen yaptın, o yaptı. Şampiyonluk, içte kavga, huzursuz bir ortam. En büyük sıkıntı buradan geldi. Bir de bunun üstüne ben ne diyorum? Yazın İzmir'de seyrettim hazırlık maçları. O zaman geldiğimde ilk programda da söyledim, hatırlarsın. Trabzonspor yanlış oldu. Bir hazırlık maçları oynuyor. Test maçı gibi playoff oynayacak. Geçen senenin şampiyonu yani gelecek mesela şampiyon şimdi playoff'ta oynadığı zaman şampiyon takım mesela hele geçtiğimiz sezon bir tane maç oynandı. İşte Rusya falan Ukrayna Savaşı'ndan dolayı. Yani onu bile test maçlarını normal İtalyan takımlarıyla oynadı. Fark falan yedi. Yani kötü oynadı. Yani hazırlığı bile kötü. Yani bir sene önceye çek hazırlığına bütün kadro bir bakıyorsun gelmiş hazırlık devresine bütün takım oluşmuş. Burada gelmişler. Bakıyorsun Şampiyonlar Ligi'nde ya. Playoff oynayacak, la ilahe illallah, ondan farkı onu gördük vesaire falan. Sanki bir sene önce olur, yeni bir kadro oluşur, tamam anlarım. Senin kadronun çoğu zaten vardı kampta, ilk kampta.